Yaşasın. <laughs>
Merhaba Bebee.
Merhaba Şuşu.
Nereye gidiyorsun canım?
Şila'yla oynamaya gidiyorum. Pepee içeride uyuyor. Bugün içim içime sığmıyor Şuşu.
Ha, bir sebebi var mı canım?
Yok. Bazen uyanınca çok mutlu hissediyorum kendimi.
Ha, ne güzel. <laughs>
Biliyor musun Şuşu? Ben her şeyi çok seviyorum. Örneğin seni çok seviyorum. Annemi, babamı, güzel Pepe'mi, şu ağaçları. Ay! <laughs> Dur köpeğiş, dur oğlum. <laughs> Seni de çok seviyorum. <laughs> Hmm, senin karnın acıkmıştır. Bekle burada. <laughs> Al bakalım. Güzel oğlum benim. Nasıl da acıkmış. <laughs> Bak köpüş kuyruk sallıyor Şuşu. Köpekler nasıl mutluyum der biliyor musun?
Nasıl canım?
İşte böyle kuyruklarını sallayarak. Köpüş şu anda çok mutluyum diyor. Baksana.
<laughs> Evet bebeciğim.
<laughs> Sevdiğim biri mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum Şuşu. Ne güzel bir şey şu mutluluk. Seni seviyorum güzel köpüş. <laughs> O da beni seviyormuş. Bak gördün mü?
<laughs> Gördüm canım.
Bugünkü ilk kalbimi yapıştırabilirim o zaman.
Ne kalbi canım?
Seviyorsan söyle oyununu oynuyorum Şuşu. Bana sevdiğini söyleyen her kişi için işte tam da buraya bu kırmızı kalplerden yapıştırıyorum. İşte bu ilki.
Ha, tamam.
Görüşürüz köpüş. Bana beni sevdiğini söyle. Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle. Herkes birbirini sevdiğini söylesin. No. Aa.
Hmm.
Şila. Ben geldim güzel Şila. Ne oldu Şila?
Baksana Bebee, çiçeklerim soluyor. Ne isterlerse yapıyorum. Topraklarını havalandırıyorum, sularını hep veriyorum. Ama neden soluyorlar, neden mutlu olmuyorlar anlamıyorum. Çiçeklerim solmasın Bebee.
Onları çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Peki sevdiğini onlara söylüyor musun Şila?
Söylemek mi? Çiçeklere mi? Nasıl yani?
Seviyorsan söylemelisin Şila. Güzel çiçekler, tatlı çiçekler.
Ha?
Ay sen ne kadar güzel bir çiçeksin öyle.
Hı?
Sarı sarı yapraklarına bayıldım. <laughs> Ay senin de şu mor rengin ne kadar parlak. Ben sizi çok seviyorum biliyor musunuz? Güzel çiçekler. Şila da sizi çok seviyor. Hadi sen de sev onları.
Hı? Aa, güzel çiçeklerim benim, tatlı miniklerim. Sizi solarken görünce çok üzülüyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Ha? Ha, harika!
Ha, gördün mü?
Aa, ben onları hep çok seviyordum ama sevdiğimi dokunarak, konuşarak onlara söylememiştim.
Söylemelisin Şila. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Aa, bir dakika. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Söyle. İçinden geldiği gibi. Söyle. Beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle.
Ne güzel bir şarkı bu Bebe.
Evet, gerçekten harika bir şarkı Bebe.
He, şimdi yaptım. Gerçekten beğendiniz mi?
Evet, kesinlikle çok beğendim.
Ben de çok beğendim Bebe.
Bir daha söylesene canım.
Tamam. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Uzak durma öyle. Seviyorsan söyle. Söyle içinden geldiği gibi. Söyle beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle.
Çok yaşa Bebe. Sen ne kadar güzel kalpli bir kızsın Bebe.
Teşekkür ederim. Güzel kalpli olunca hayat daha güzel oluyor.
Ben seni çok seviyorum Bebe.
Canım şişem benim. Ben de seni çok seviyorum Şila. Şila bana sevdiğini söylediğine göre bir kalbim daha az.
Hı?
Şila, Bebe. Aa Pepee. Pepe'm gelmiş. Güzel abisi.
<laughs> Alkış, çok güzeldi.
Dur Bebe dur.
Canım kardeşim.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şila, ne yapıyorsunuz burada?
Çiçeklerim biraz solmuştu da bebeğiyle onları iyileştirdik.
Aa, nasıl başardınız?
Onlara sevdiğimizi söyleyerek, dokunarak sevdiğimizi hissettirerek.
Aa, ne güzel. Hepsi çok güzel görünüyorlar.
Bebe de harika bir şarkı yaptı.
Aa, gerçekten mi?
<laughs>
Söylesene kardeşim, çok merak ettim.
Ha tamam söylüyorum. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Uzak durma öyle, seviyorsan söyle. Söyle içinden geldiği gibi. Söyle beni hissettiğin gibi. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle.
<laughs> Çok güzel bir şarkı bebeciğim.
Teşekkür ederim abiş. Ben seni çok seviyorum abiş.
Ben de bebe.
Sen de ne?
Ben de işte.
Abiş anlayamadım ki. Sen de ne? Hmm. Sen de ne yapıyorsun?
İşte ben de yani.
Tamam söylesene abi. Ben de ne demek ki? Ben de seni seviyorum mu demek istiyorsun?
Evet bebe.
Tam söylesene de o zaman. Senin sesinden duysan ne olur ki?
<laughs> Benim sesimden duyunca hoşuna mı gidiyor?
Evet Pepee.
<laughs>
Şarkıda ne diyordu? Bakma bana öyle. Seviyorsan söyle. Ama ben de diye söyleme. Açık açık. Seni seviyorum de.
Peki dinle o zaman. Ben de seni çok seviyorum kardeşim.
Yaşasın abi.
<laughs> Dur düşeceksin bebe dur.
Pepee beni seviyor, seviyor. O zaman bir kalbim daha oldu.
<laughs> O kalpler ne bebe?
Sevdiğini söyleme oyunu oynuyorum. Bugün bana kim sevdiğini söylerse onun için bir kalp yapıştırıyorum. Bak bunu Küpüş söyledi. Bunu Şila söyledi. Bunu da sen söyledin.
<laughs> Çok tatlısın bebe.
Merhaba Pepee.
Aa, Keke merhaba. Bu benim okuldan arkadaşım Keke. Bu da Şila. Benim teyzemin kızı. Bu da Bebe. Kardeşim.
Merhaba.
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 Beraber bir şeyler oynayalım mı?
Aa, tamam ne oynayalım?
İstop oynayalım mı?
<laughs> Tamam, harika olur.
O zaman başlıyorum. Keke.
Ay.
E, tuttum. <laughs> Harikasın Keke. Ay.
Pepee.
Ay, e, tuttum. <laughs> Bebe.
Hey yakalayacağım seni. Hayır tutamadım. İstop. Hmm, kimi vursam ki?
Iy, beni vurma bebe.
<laughs> Beni de.
Beni de vurma bebe.
E ama birinizi vuracağım. Ha. Ama ben hiçbirinizi üzmek istemiyorum.
Aa bebe, oyun oynuyoruz kardeşim.
Ben senin kardeşin miyim ki?
Ee, benden küçük olduğum için kardeşim sayılırsın.
He. Ama sizi üzmek istemiyorum.
Üzülmeyiz ki bu, bu oyun. Oyunda yenmek de var, yenilmek de. Yani sen istediğini vurabilirsin, üzülmeyeceğiz valla.
Evet bebe, oyun oynuyoruz, eğleniyoruz.
Evet güzel kardeşim. Kesinlikle kimi istersen vurabilirsin. Bu bir oyun.
He tamam o zaman. Şuraya vurdum.
<laughs> Vurdu vurdu.
Ay. Atıyorum Pepee.
<laughs> Keke. Ay.
Bebe.
Keke.
Bebe.
E ama
Keke.
Bebe.
Ama biz de varız.
Keke.
ama ikiniz oynuyorsunuz, olmaz ki.
Şey ben kekeyi çok sevdim de abi. Onu atmak istedim.
Ha, ben de bebe.
Sen de ne?
İşte ben de.
Sen de ne yani?
İşte bebe seni sevdim dedin ya.
Evet dedim.
E ben de ben de dedim.
Sen de derken, sen de ne yaptın yani?
Hı? Yani
Ah.
Aa.
ben de bebeği çok sevdim.
Bakma bana öyle, seviyorsan söyle. Ha, buradayım.
Ha, yakalayacağım.
Liko beni bulamaz.
Ah!
Liko beni yakalayamaz.
Of! Ha, şimdi görürsün. Ah!
Buradayım. Buradayım.
Şimdi yakalayacağım. Ah! Ay! Ha? Ay merhaba arkadaşlar.
Ha Liko iyi misin?
İyiyim.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm, yine toslanım Leli.
Ha evet Liko gördüm. Aa. Aa efendim?
Efendim?
Hadi salla salla çalkala dansı yapalım. Aa olur tamam hadi.
Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Ha harikaydı.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de, ben de.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar?
Kılavuzu uyandıralım. Ha tamam hadi uyandıralım Liko.
Hadi kılavuzu
Buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben gördüm. Siz de kılavuzun nerede uyuduğunu görüyor musunuz?
Evet, işte orada.
Aa, harikasınız, doğru. Kılavuz orada.
Kılavuz uyandı. <laughs>
Merhaba uykucu kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko. Ama uyumak çok güzel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk Liko. Oyuna başlamadan önce bana bir hoş geldin şarkısı söyler misiniz? Ne olur, ne olur.
Aa, tabii kılavuz, söylemez miyiz?
Ee, o zaman hep birlikte söyleyelim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Ayağa kalkamayan arkadaşlarım da oturdukları yerden dansa eşlik etsinler. Hadi.
Hadi arkadaşlar hep beraber. Hoş geldin dansımız başlıyor.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Artık oyuna başlayabiliriz.
Yaşasın. Oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar?
Evet. O zaman oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Harika bu oyun. Gerçeğin ne renk oyunu.
Gerçeği ne renk oyunu mu?
Evet arkadaşlar. Şimdi önce ben bir şey çizeceğim. Sonra da bu şeyi gönlümden geçen, hoşuma giden bir renge boyayacağım.
Ee sonra?
Siz önce bu şeyin ne olduğunu bulup sonra da bu şeyin gerçek rengini çizip boyayacaksınız. Yani mesela ben bir civciv çizeceğim ve onu pembeye boyayacağım.
Biz de gerçek civcivler ne renk olur diye düşünüp bulacağız, öyle mi?
Evet Liko.
Çok eğlenceli. Hadi başlayalım kılavuz.
Çok heyecanlandım, hadi.
Durmayın o zaman. Doğru labirente gidiyoruz. Ve
Üç, iki,
bir,
başla.
Kum saati akıyor.
İşte ilk panomuz. Hadi kılavuz.
Tamam, çiziyorum.
Ha, bu bir elma.
Evet elma. Kılavuz mavi bir elma çizdi.
Evet, ben gözlerimi kapatıp mavi bir elma düşledim ve çizdim. Çünkü resim yaparken her şeyi düşleyip istediğimiz gibi çizebiliriz.
Şimdi ne renk olduğunu bulmamız gerekiyor. Sizce gerçek bir elma ne renk olabilir arkadaşlar? Kırmızı olabilir. Ha, doğru, elma kırmızı olabilir. Hmm.
Gerçekte elmalar yeşil de olabilir, değil mi?
Harikasınız. Bas bakalım Liko doğrulama düğmesine. Bakalım kapı açılacak mı? Bu taraftan, bu taraftan.
Evet, hadi kılavuz çiz bakalım.
Hem bu sefer de...
Aa, ne kadar da güzel bir güneş bu.
Evet, bu bir güneş. Hem de pembe bir güneş. Pembe güneş olur mu Leli?
Resim yaparken her şey mümkün Liko.
Hı?
Resimlerde olabilir tabii ki.
Evet, ben pembe bir güneş düşledim ve çizdim.
Hı?
Peki gerçekte güneş ne renktir arkadaşlar?
Ha doğru. Güneş sarıdır.
İşte sarı bir güneş. Bas Leli düğmeye.
Bastım.
Yaşasın.
Harikasınız. Hadi bir tane daha kapı olmalı. Bulalım onu.
Hı?
Hı?
İşte kapı burada.
Çabuk ol kılavuz. Kum saatimiz dolmak üzere.
Tamam tamam, çiziyorum.
Çok güzel oldu.
Bu nedir arkadaşlar?
Kırmızı bir muz.
Ha, sizce kırmızı muz olur mu?
Hı?
Olmaz.
Ama resim yaparken her şey olur. İstersek muzu kırmızı, istersek pembe, istersek mor bile yapabiliriz.
Evet, resim yaparken her renk olabilir.
Hadi kum saati doluyor.
Altı.
Peki gerçekte muz ne renktir arkadaşlar?
Evet, muz gerçekte ne renktir? Hadi çabuk olun.
Beş.
Sarı. Evet, doğru, sarıdır.
Muz gerçekte sarıdır.
Dört.
Hadi sarı bir muz çizelim.
Üç.
Tamam, hemen çiziyorum.
İki.
Hadi Leli, hadi.
İşte çizdim.
Bir.
Düğmeye basıyorum.
Sıfır. Ha, başardık.
Başardık, yaşasın.
Yaşasın, yaşasın.
Kum saati dolmadan başardık.
Evet, yine sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Hadi o zaman kutlama dansımızı yapalım.
Hadi siz de ayağa kalkın.
Hadi, bu hepimizin başarısı.
O zaman hepimiz beraber kutlamalıyız.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
La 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 la. Ay çok güzel. La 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 la.
Ne güzel paten kayıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Ben de kayabilir miyim?
Tabii kayabilirsin.
Bana öğretsene.
Olur. Hadi sıkı tut elimi.
<laughs>
Nasıl? Zevkli mi?
Çok zevkli.
Ah, şimdi yavaş yavaş bırakacağım elini. <laughs>
Ay, emin misin?
Korkma, yanındayım ben. <laughs>
Tamam.
Aa, Dikkat et Pan, düşeceksin. Ay! Ama sana dikkat et demiştim ben.
Ama tek başıma kaymak çok güzeldi.
Aferin sana Pan. İlk deneme için çok iyiydin bence.
Sahi mi?
Tabii ki.
Düştüm ama.
Olsun. Ben de düşüyorum bazen. Daha ilk defa paten kayıyorsun sen.
Daha uzun olsaydı keşke.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun Pan. Biraz sabret.
Tamam tamam, çok bilmiş kardeşim. Anladım. Hadi kaldır beni.
<laughs> Hadi bakalım kendi kendine kalkmayı dene.
Hı?
Hadi, her zaman ben yanında olmayacağım ki. Gel gel.
Paten maten kaymayacağım ben.
<laughs>
Bu ne böyle, sürekli düşüyorum.
Hadi bugünlük sana bu kadar yeter. Alayım patenlerimi.
Aman aman al.
Görüşürüz.
Güle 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 güle. Neymiş patenmiş. Ne gerek var ki zaten paten kaymaya? Şart mı yani?
Guak! Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Bak karga, çok canım sıkkın. Üstüme gelme.
Yoksa şu paten meselesi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Sizi izledim. Hep düştün. <laughs>
İşte bile kaymayı başardım.
Ee, o zaman niye söyleniyorsun kendi kendine?
Hı? Nasıl yani?
Neden yapamadım diyorsun? Bak yapmışsın işte. Kaymayı başarmışsın. Ne çabuk vazgeçiyorsun. Çalışmadan, denemeden olmaz Guak.
Kargacık, sana hak vereceğim hiç aklıma gelmezdi.
Unutma, benim adım Kara Karga. Ben her şeyi bilirim Guak.
Aman şımarma hemen.
Gidiyorum ben, güle güle Guak.
Sanırım kara karga doğru söylüyor. Yapmıştım. Yeniden yapabilirim. Gidip pinden patenlerini alayım. Ay! Ay! Bu sefer fena çarptım.
Pan, Pan iyi misin?
Sanırım ama emin değilim.
Bu da neyin nesi?
Paten.
Paten olduğunu biliyorum da senin patenin yok ki.
Zaten benim değil, pinin.
Canın acıyor mu çok?
Biraz dizim acıyor.
Dur bir bakayım. Hii, kızarmış biraz. Dokununca acıyor mu? Hii, sen şimdi buradan kalkma sakın, tamam mı? Sana hemen gidip krem getireceğim.
Tamam.
Guak, düştün mü yine?
Daha kötüsü oldu.
Ne oldu?
Ağaca çarptım.
<laughs> İlahi Pan, koca ağacı nasıl görmedin?
Hı?
Bakayım dizine.
Nereden anladın dizimin acıdığını?
Sana ne demiştim daha önce Guak?
Kara karga her şeyi bilir.
Aferin, doğru, ben her şeyi bilirim Guak.
Al bak.
Oy, Oy, patlıcan moru gibi mosmor olmuş.
Ne gibi?
Patlıcan moru gibi.
Patlıcan moru mu? Patlıcan ne ki?
Sen daha önce patlıcan diye bir sebze duymadın mı Pan?
Sebze mi? Hayır.
İşte sana bir patlıcan.
Hı? Vallahi benim dizimle aynı renk. <laughs>
Rengine değil de faydalarına bak. Örneğin kalbimize çok iyi geliyor. Hem de doyurucu bir sebze. Beynimize faydası var. Dişlerimizi güçlendiriyor. Şişmanlatmıyor. Bir sürü faydası var yani bütün sebzeler gibi. Guak.
Bir de benim bacağım gibi mosmor değil mi?
<laughs> Evet, patlıcan moru bu nedenle deniyor guak.
O zaman patlıcana hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Ağlayarak hem de. <laughs> Patlıcan. Hayatıma hoş geldin patlıcan. <laughs>
Niye hayatıma hoş geldin dedin Pan?
Patlıcana.
Dizine baksana, patlıcan gibi morarmamış mı?
Haklısın. Oraya biraz da buz koymamız lazım.
Ben ne zaman kalkacağım ayağa?
Acele etme canım.
Sen kremini sür, ben de biraz buz getireyim guak. Pin, Pin.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pin.
Nereye böyle?
Em, şey Pin.
Efendim?
Em, ne, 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 patenlerin nerede?
Patenlerim mi? Patenlerim evde.
Patenlerin evde değil Pin. Pan onları almış çünkü.
He? İyi de paten kaymayı bilmiyor ki.
Bilmediği için de canı acıyor şu an.
Kardeşim, kardeşim iyi mi?
Ay dur dur, sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Paten kayarken ağaca çarpıp düşmüş. Dizi biraz morarmış. Ona buz götüreceğim.
Hemen gitmeliyim yanına. <laughs> Pan, Pan canım kardeşim. Canın acıdı mı?
Biraz iyiyim ama şimdi. Pisi krem sürdü dizime.
Merak etme, Pan çok güçlü. Ona bir şey olmaz, değil mi Pan?
Tabii ya, bana bir şey olmaz. Sadece ağaca çarparım. <laughs> Yavaş.
Ay, ay yanlışlıkla oldu. Acıdı mı çok?
Yok bir şey, tamam.
Sen benim patenlerimi bana sormadan neden aldın Pan?
Bir de izinsiz mi aldın?
Hep kara karganın yüzünden.
Nedenmiş o? Ben mi dedim sana?
Sen bana istersen yaparsın demedin mi?
Dedim ama öğrenmeden ve izin almadan demedim.
Ah Pan, ah! Daha da kötü yaralanabilirdin. Ama neyse ki sadece dizin morarmış.
Aynı bu patlıcan gibi. <laughs>
Oh, karnımız da acıkmıştı.
Patlıcan yiyelim de iyileşelim. <laughs>
Aa, çiğ çiğ yedi.
Çiğ yemek de çok faydalıdır tüm sebzeleri guak.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Patlıcana mı? <laughs> Evet, doğru. Patlıcana, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir patlıcan çizin. <laughs>